Daldan dala uçurdu. Bugün burada Hasan kardeşimizin düğününü yapalım diyorduk. Ama ne yapalım? Bizim oğlan da kız kaçırdı. Tabii bu işin böyle olmasını biz de istemedik. Şu çocuğun babası geldi bana yalvardı.
Kanka biraz geri gelsenize. Şöyle kenardan çeksek.
Hemşerim sen kibar adamsın. Senin ağzın laf yapar. Bizim için bir güzel dünürcülük söyle de şu iş tatlılıkla olsun dedi. Biz de zaten iyilik meleğiyiz ya. Hemen koştum çiçekçiye. 2,5 kaymaya bir demet çiçek. Buradan koştum pastaneye. 7,5 kaymaya bir paket çikolata aldım. Bir akşam vakti yavaşça sivrisinek gibi adamın evine daldım. Ondan sonra da tatlı bir dille, kibar bir şekilde başladım anlatmaya. Hemşerim, olursa Allah'ın emriyle, olmazsa koca bıçağın demiriyle, kızınız Cavidan çocuk tutmazı, oğlumuz Cavit karı bakmaza istiyoruz. Verirseniz verirsiniz, vermezseniz kızınızı kaçırır sap gibi bakar kalırsınız diye tatlı bir dille, kibar bir şekilde anlattım.
Geri çık geri.
Ama kalın kafalı babası anlamadı ki. Önce şöyle sağ elini çenesine koydu, düşündü, düşündü. Sonra sol elini başına attı, kaşındı, kaşındı. Ondan sonra da yüksek bir sesle, gururlu bir şekilde,
Ne dayı?
gururlu bir şekilde hemşerim ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim kızım zengin ve soylu. Sizin oğlunuz ise fakir bir köylü. Ben bunları ikisini birbirine münasip görmüyorum. Aha şu dağ, şu dağın yanına gelse ben size kızımı vermiyorum. Ben size denecek en son sözümü dedim. Siz de şuradan çikolatanızla çiçeğinizi alın, defolun gidin diye bizi kapıdan kovdu. Tabii biz de bir nebze altta kalmamak için hemşerim siz bizim gibi tatlı dilli dünürü nerede bulacaksınız? Bizim gibi dünürü bulmak için rüyalarımıza yatın, hayallere dalın.
Dayı, Bak ama arka bakacakmış bak.
Kızınıza dünürcü geldiyse kızınızı yemedik ya, alın kızınızı başınıza çalın dedik. Kapıyı çekip çıktık. Tabi bu arada kapı aralığından dinleyen, anahtar deliğinden gözleyen Cavidan Hanım içeriye atılır. Babacığım sen ne yaptın? Beni istediğime niye vermedin? Bak beni vermedin, üzdün, hasta ettiğin hoca isterim. Bak şu ateşime alev alev yanıyorum, baca isterim. Babacığım ben yetiştim artık büyüdüm, hoca isterim.
Umut, daha vakti de.
Kitaba hoca lazım, ateşe baca lazım, bana de bir hoca lazım.
Ağlasın.
Verirsen sana teşekkür ederim. Vermezsen ben de bu evden çeker giderim dedi. Ağzına sakızını attı. Ağzına sakızını attı. Ayağına terliğini taktı. Kendini sokaklara attı.
Tabi bundan sonra bir sürü erkek arkadaş oldu. Gerçi benden laf çıkmaz, benden duymuş olmayın da. Ali ile Veli, dört dondan evveli Recep Şaban en tatlısı yine Cavit ağam deyip kendini bizim oğlanın yanına attı. Attı atmasına da bizim çocuğun başını da yaktı. Ha hemşerim, siz kimsiniz, kimin nesiniz, kimin fesisiniz, en sonunda da merak konususunuz diye soracak olursanız size şöyle kendimizi bir kısa künye olarak tanıtalım. Kalk kızım. Millet bir gelin gözü görsün. Kalk ayağa dinel şöyle. Kalk.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Evet. Kızımızı soracak olursanız Aşıklar Köyü, Albeni Mahallesi, Körali Caddesi, No 1, Cavidan çocuk tutmaz. Bahçeye ektik marulu. Ayaz vurmuş sarartmış.
Ya sen çocuğu niye çıkmıyorsun?
Gerçi gözümüz yok ama maşallah Allah neler yaratmış. Oğlumuzu da soracak olursanız oğlumuz da yine aynı köy, aynı mahalle, aynı sokakta oturmakta.
Allah Allah.
Yani sizin anlayacağınız bir dille söyleyeyim, aynı damın danası.
Yani
Yine o da kalk oğlum. Millet bir damat gözü görsün.
Maşallah. Azık kandıracakmış oğlan.
Ben buna kız vermem ya.
Evet, oğlumuzu da soracak olursanız yine o da Aşıklar Köyü, Albeni Mahallesi, Körali Caddesi, No 2, Cavit Karıbakmaz. Damada bak damada, bıyıkları kürek gibi. Allah boy poz vermiş ama maşallah betondan direk gibi. Otur oğlum. Evet. Nenemden dedemi de soracak olursanız bunlar da bu düğünlere katılmazsa bulunmuyor o düğünün neşesiyle dengesi.
Vallahi üstünden çekiyor.
Bulunmuyor o düğünün neşesiyle dengesi. Benimle beraber her düğüne yetişirler. Sanki kızla oğlan yengesi. Evet, dedemi de soracak olursanız kalk bakalım dedem. Millet bir dede gözü görsün. Evet, dedem de karşıdan göze hoş gelir. Ama gevrek olur salkım söğüdün dalı. Dedemi de soracak olursanız laf anlamazlar sülalesinden Donsuz Osman'ın oğlu Mustafa Ali. Oturun. Evet. Nenem de inallığıyla tanınır. Bugüne gelinceye kadar neler söylediysem bir defa olsun gideremedim dediğime. Nenem de laf anlamazlar sülalesinden Zilli Ayşe'nin kızı Kıykımlı Fadime. Evet. Nerede davul don dedim ikisi bir olup buraya kadar koşarlar. Sakın ikisini de evli zannetmeyin. Vallahi nikahsız yaşarlar.
Düğünlere hediye götüreceğiz diye evde ne var ne yok bitirmişler. Buraya gelirken de düğün hediyesi bulamamışlar. Bizim köpeğin altındaki halıyı getirmişler. Ne yapalım? Her zaman nal gibi altın olacak değil ya. Bir kere de böyle olsun. Al bakalım düğün sahibi. Güle güle kullan. Sana uğur getir. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Al halını. Al Hasan. Niye bakıyorsun? Niye beğenmedin halıyı? Her zaman nal gibi altın olacak değil de bir kere de böyle olsun.
Evet.
İnşallah uğur getirir. Güle güle kullan, hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar. Peki ötekinleri anladık. Seni de bir öğrenelim derseniz sizin gibi kaç kişiler bugüne gelinceye kadar benim adımı arayıp sormuş. Bana da derler sosyete nikahçısı Haymanalı Şaban Durmuş. Çağrılan her düğüne gider, insanları sever sayarım. Eğer nikahında şüphe eden varsa eşini alsın gelsin, şuracıkta nikahını kıyarım. Evet. Her şeyde bir hayır vardır derler. Bu işi de biz hayır sayalım. Burada hazır düğünü bulmuşken şu gençlerin nikahını kıyalım. Lokmadan mı kaçırdın? Niye? Evet.
Gelin titriyor, ne oldu geline?
Ağlı ağlı.
Koronası var.
Maske yok maske.
Evet. Cavidan çocuk tutmaz. Çorabından çarığından, eğrisinden doğrusundan, senden önce aldığı hala beraber yaşadığı 4 tane imam nikahlı karısından, boş hayallere dalmadan, kimsenin baskısı altında kalmadan, Cavit Karıbakmaz'ı eş olarak kabul ediyor musun? Evet! Maşallah pek iştahlı. Evet. Cavit Karıbakmaz. Kabından gacanla, arkasının kirli kocunla, nikaha getirmediği 9 tane çocuğunla, boş hayallere dalmadan, kimsenin baskısı altında kalmadan, Cavidan çocuk tutmazı eş olarak kabul ediyor musun?
Hayır.
Oğlum niye hayır? Neden hayır?
9 tane çocuk var canım.
Niye hayır? Ben sana demedim mi? Oğlum her şeyin bir ölçüsü terazisi vardır. Her şeyin bir ölçüsü. Adam pazara gidiyor, 2 kilo elma ver, 4 kilo portakal ver, 2 kilo pırasa ver. Ben sana ne dedim? Sen ne kadar seviyorsun dedim.
Çaltının dirgeni, tembelin yorganı, beyazın karayı, sineğin yarayı, zenginin parayı sevdiği kadar seviyorum. Alırsan gacı olarak takacağım koluma, almazsan ben de bu canımı feda edeceğim bu gacının yoluna demedin mi sen bana? Dedin. Peki kızım, ben sana kaçma diye kaç kere yalvardım? Seviyorum diyenin değişirmiş huyu, sevda denizinin kurulmuş suyu. Mutlu olmak için bir ömür boyu inanıp da kimseyi sevme be kızım demedim mi ben sana? Sevgi yalandır, karın doyurmaz. İyi olsa insanı anasından ayırmaz. Çıkarır, düşürür çıkmazlara, derdine kayırmaz. Pişman olacaksın, sevme be kızım demedim mi ben sana? E dedim, neden o zaman kaçtın?
Seviyor musun?
İnsanı şaşırır, ayıramazsın 2 ile 4'ü. Doğru yolu göremedin, sanki gözlerin kördü. Şu eskilere bak, onlara sor. Hangi sevgi bir ömür boyu sürdü? Pişman olacaksın. Kaçma be kızım demedim mi ben sana?
Dedin.
E dedin.
Abi yanlış bu.
Kalk. Kalk şöyle. Bak oğlum şu kıza. Neyisi var bu kızın? Göğsünde, göbeğinde, karnındaki bebeğinde. Kuaförde boyasını boyamışlar rengine. Çalgıcı kardeşlerim sabahtan beri davul dövüyor dengine. Alırsan al, almazsan vallahi nikah çevireyim kendime.
Evet.
Evet ya, zoru görünce evet. Evet arkadaşlar, kıydık nikahı, yapacağız, yiyeceğiz yemekleri, olacak karnımız tomtok. Biz üstü kapalı ne kadar anlatsak da bunların sonunda ayrılmaya niyeti yok. Biz de ne yaparız? Kız evinden ağlarız, oğlan evinden güleriz. Bu gençlere de büyük bir alkışla mutluluklar dileriz. Evet arkadaşlar, bu çocuk diyor ki bu iş tatlılıkla olacaktı. Ama ben bunların bir gün erik dalından erik çaldım. Erik çaldım, annesi bana hırsız diye ondan vermedi bu kızı. Bir erik dalını çal da Orçu kardeşim, şu ayağını yere depe depe bir oynasın bari. Şu alın bakalım masayı, sandalyeyi.
Açın bakalım şu pisti.
Şu pisti bir açın.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Bana basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Cansız da anlama bizim durdan çüşten.
Evet. Düğün sahibi Hasan Bey.
Buyur abi.
İşte bizim dedemiz. Başındadır tavuğu. Bu akşam gelinden oğlan ne yiyecek? Nerede bunların tavuğu?
Burada abi.
Burada mı?
Evet.
Ver abi.
Buyur abi.
Alalım abi. Devam et ustam.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Ama